Türk halkı arasında efsane hale gelen Renault on ikinin bin dokuz yüz yetmiş bir yılında başlayan üretim hikayesi, iki bin yılında son Renault Toros modelinin üretim bandından inmesiyle son buldu. Gelin hep beraber Renault on ikinin Türkiye serüvenine detaylı bir şekilde bakalım. Aracın sağlam şasisi, konfor ve güven hissi veren kaporta ve iç aksamı ve her koşulda ilerleyebilir olması ile Türk halkı tarafından çok sevildi. Bu başarıya rağmen yirmi dokuz yıl boyunca üretimi devam eden modelin son dönemlerindeki başarısızlığının arkasındaki nedenler neydi? Renault on ikinin üretiminin sonlanması ile ilgili çarpıcı hikayesini şu anda bütün detaylarıyla paylaşıyorum. bin dokuz yüz altmışlı yılların hemen başında Türkiye'de binek otomobillere olan talepte hızlı bir artış yaşandı. Bu talebin karşılanması için yurt dışından ithal edilen otomobillere büyük miktarda döviz ödeniyordu. İthal otomobillerin aşırı pahalı fiyatlardan satılıyor olması ülkedeki döviz açığını kapatılmaz duruma getiriyordu. Ordu Yardımlaşma Kurumu OYAK tarafından bu durumun önüne geçilebilmesi amacıyla Türkiye'de bir otomobil fabrikası kurulması hedefi ortaya konuldu. Bu hedef doğrultusunda dünyadaki lider otomobil üreticileriyle görüşülmeye başlandı. bin dokuz yüz altmışların ortalarına gelindiğinde Renault, Opel, Fiat ve Volvo'nun da bulunduğu yedi adet yabancı otomobil üreticisi firma, Türkiye'de fabrika kurmak için Sanayi Bakanlığı'na başvuruda bulundu. Çok istekli olan firmalar tarafından Renault on altı, Opel Rekord, Fiat yüz yirmi dört ve Volvo P yüz kırk dört modelleri ilgili firmaların üretecekleri modeller olarak Sanayi Bakanlığı'na bildirildi. Bakanlık tarafından üretilecek modellerin Türkiye şartlarına uygun olup olmadığı incelendi ve Renault ile Opel markalarına üretim izni çıkmadı. Fiat ve Volvo'nun teklifleri ise kabul edildi. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Volvo modelini üretecek fabrikanın temeli Bursa'da atıldı. Fabrikanın en geç bin dokuz yüz yetmiş yılında otomobil satışlarına başlaması planlanmıştı. Volvo modellerinin otuz dört ila otuz sekiz bin lira arasında olması ve üretimde kullanılacak parçaların yüzde elli beşinin yerli olması kararlaştırıldı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılına gelindiğinde Volvo yerli parça oranının düşürülmesini ve satış fiyatının yüksek olmasını talep etti. Talep kabul edilmeyince ön anlaşma yapılmasına ve fabrika temeli atılmış olmasına rağmen Volvo üretimden çekildi. Bunun üzerine OYAK yetkilileri diğer markalarla tekrar görüşmeye başladı. Görüşme sonunda Renault on iki modelinin uygun olduğuna karar verildi. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Renault, OYAK ve Yapı Kredi Bankası ortaklığıyla Oyak Renault Otomobil Fabrikaları Anonim Şirketi'ni kurdu. Hızlı bir şekilde bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Bursa'da fabrika inşaat çalışmaları başladı.
Fabrikanın bin dokuz yüz yetmiş bir yılında faaliyete başlaması ve yılda yirmi bin otomobil üretilmesi planlandı. İlk Renault on iki T L bin dokuz yüz yetmiş bir model olarak üretim bandından çıktı. Üretilen bu model Türkiye'nin ilk önden çekişli otomobili oldu. bir nokta üç litrelik motoru altmış beş beygir güç üretiyordu. Araba maksimum yüz altmış kilometre hız yapabiliyordu. Renault on iki T L modeli ilk olarak İzmir'de bir fuarda görücüye çıktı ve çok beğenildi. Konforlu iç mekan, kendine özgü bir tasarım, performans ve yakıt ekonomisi aracın en cazip yönleriydi. Satış fiyatı ise elli dokuz bin lira olarak belirlenmişti. Renault on iki T L'nin otomobil pazarında rakibi olan Murat yüz yirmi dört elli yedi bin lira, iki kapılı Anadolu A bir kırk üç bin beş yüz lira, dört kapılı Anadolu A bir ise kırk dokuz bin dokuz yüz elli lira satış fiyatına sahipti. O dönemde asgari ücret beş yüz seksen beş liraydı ve sıfır kilometre bir Renault on iki T L alabilmek için yüz yedi asgari ücret gerekiyordu. Aracın reklam afişlerinde güçlü, emniyetli, konforlu, yakıt tasarruflu oluşu ve önden çekişine vurgu yapılıyordu. İlk yıl bin beş yüz on dört adet Renault on iki T L üretildi. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ise Station Wagon modeli olan Renault on iki S W üretime dahil edilerek ülkemizin ilk Station Wagon otomobili doğmuş oldu. Modelin geniş hacimli bir bagajının olması halk tarafından çok sevildi. Modelin satış fiyatı altmış altı bin altı yüz kırk dört liraydı. Bu rakam seksen sekiz asgari ücrete karşılık geliyordu. bin dokuz yüz yetmiş üç yılına gelindiğinde Renault on ikinin yeni modeli olan T S üretim bandından indi. Araç T L modeline göre daha lüks donanımlara sahipti. Bu modelin satış fiyatı vergiler hariç altmış sekiz bin dokuz yüz elli liraydı ve aynı yıl içinde Station Wagon modeli olan T S W de aynı fiyattan satışa sunuldu. Bir önceki modele göre motor hacmi bir nokta üç litreden bir nokta dört litreye çıkarılmış ve yetmiş üç beygir güç elde edilebiliyordu. Sadece dokuz yüz elli kilogram ağırlığına sahip olan bu araç iyi bir performansa sahipti. Bunun üzerine bir de geniş hacim ve arazi kabiliyeti eklenince Türkiye'nin şartları için en uygun otomobil haline aldı. T S modeli bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yapılan Günaydın Rallisi'ni kazanınca gücünü kanıtlamış oldu. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yirmi adet Renault on ikinin Lübnan'a ihraç edilmesiyle yurt dışına ihraç edilen ilk yerli otomobil unvanını da ele geçirdi. Renault on ikiye talep o kadar fazlaydı ki bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında yüz elli bininci araç banttan çıktı. Fabrika artık kapasitesini arttırarak yılda kırk beş bin araç üretiyordu. Renault'un memleketi olan Fransa'da bin dokuz yüz seksende son üretilen Renault on ikinin yerini Renault on sekiz alırken bizim ülkemizde ise üretim tüm hızıyla devam ediyordu. bin dokuz yüz seksen üç yılında üretilen Renault on iki G T S modeli önceki modellere göre çok lüks donanımlar ve malzeme kalitesine sahipti. G T S modeli Türkiye'de üretilen ilk klima opsiyonlu ve otomatik ön camlara sahip otomobildi.
İki yıl boyunca üretilen G T S modelinin hem yurt içinde yurt dışında satış rakamları çok üst düzeyde gerçekleşti. bin dokuz yüz seksen üç yılında iki yüz elli bininci araç satışa sunuldu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Fransa'da bir tasarım bürosunun Renault on iki yeniden tasarlamasıyla Renault Toros doğmuş oldu. Renault on iki o yıllardaki otomobillerin standartlarına uyum sağladı ve plastik ağırlıklı bir görünüm kazandı. Renault'un Türkiye'deki rakipleri olan Tofaş ve Otosan ürettikleri modellere Doğan, Şahin, Kartal, Anadolu gibi Türkçe isimler veriyordu. Renault da aynı yolda giderek yeni modeline Toros adını verdi. Toros, ismi, gücü, azameti, zirveyi ve zorluğu anımsattığı için bu modele çok uygundu. Toros, kendinden önceki Renault on ikilerin genlerini taşıyordu ve halk bu ismi çok sevdi. Toros'un sedan ve station wagon versiyonları dört ve beş ileri manuel şanzıman olarak üretildi. dört vitesli olanlar rağbet görmeyince doksan bir yılında dört viteslilerin üretimine son verildi. bir nokta dört litrelik benzinli motoruyla yetmiş beş beygir güç üretebiliyordu. Aracın ağırlığının sekiz yüz doksan kilogram olması ve her türlü yük ve yol koşuluna karşı dayanıklı olması nedeniyle Türk halkı tarafından çok sevildi ve tercih edildi. Renault on iki Toros modeli özellikle Emniyet Teşkilatı'nda rakibi Tofaş Şahin ile birlikte uzun yıllar ekip otosu olarak kullanıldı. İnsanlar kendilerine sivil polis süsü vermek için beyaz ve sedan olan Torosların arka bagaj kapağına uzunca bir anten bile taktırdılar. Bir dönem Toros S V içerisinde ambulans ekipmanları konularak Nahçıvan'a, sarıya boyanarak ticari taksi olarak da Azerbaycan'a ihraç edildi. Üretildiği ilk yıl olan bin dokuz yüz seksen dokuz yılından son üretim yılı olan iki bin yılına kadar plastik aksamlardaki birkaç ufak iyileştirmeden başka bir değişim geçirmeyen Renault Toros, performansı ve konforuyla değil, dağda, bayırda iyi yük taşımasıyla anılmaya başlanmıştı. Teknoloji yoksunu, basit yapılı, elektronik aksamı bulunmayan ve Avrupa Birliği'nin emisyon şartlarını dahi yerine getiremeyen bir otomobilin üretimine devam edilemezdi. Aynı dönemde Tofaş tarafından üretilen Kuş serisi otomobiller de ortak kaderi yaşadılar. Toroslarda güneş batarken kuşlarda da geri dönmemek üzere tarihteki yuvalarına doğru uçup gittiler.